Eğer içeriğimi beğenirseniz lütfen destek verip kanalıma abone olun. Her Türk'ün bilmesi gereken belgeli gerçekleri lütfen sonuna kadar dinleyin. Dünyanın bütün ülkelerinde fırtınalar koparılıp kabul ettirilmeye çalışılan Ermeni soykırımı iddiaları nedir? Toprak kopartmak için uydurulan bir safsata mı yoksa gerçekten böyle bir katliam yapılmış mıdır? Demokles'in kılıcı gibi her sene Türkiye Cumhuriyeti'nin tepesinde bekleyen bu iddiaların temelinde neler yatmaktadır? Olay Birinci Dünya Savaşı'nın en fırtınalı dönemlerinde en zor şartlarda yaşanmıştır. Ermenilerin daha önceden de silahlı eylemleri bulunmaktadır. 24 Ekim 1895 Maraş Zeytun Ayaklanması, 25 Ekim 1895 Bitlis'teki bir cuma namazına saldırı, 30 Ekim 1895 Erzurum Vilayet Konağı'na baskın ve jandarma erlerinin şehit edilmesi, 2 Kasım 1895 Diyarbakır'daki bir cuma namazına saldırı gibi. Ama bu kadar kanlı eylemin sonunda bir zorunlu göç yasası çıkmamıştır. Ne zaman ki Osmanlı Devleti Çanakkale Savaşları'nın yaşandığı varlık yokluk mücadelesinde Ermeni komitecilerinin düşmanla anlaşıp onların ileri karakolu gibi hareket etmeye başladı, orada film koptu. Bir il düşünün, Zeytun. Asker kaçaklarının toplandığı bir merkez haline gelmiştir. Devlete zaten asker lazımdır. Buradaki bölük kapatılıp cepheye sevk edilmiş, güvenlik seyyar jandarmaya kalmış. Onların kapasitesi de güvenliği sağlayacak kapasitede değil. Bütün güç Ermeni eşkıyaların eline geçmiştir. Şimdi ihanet nedir? Nasıl ihanet edilir bir anlatalım. Osmanlı Devleti Çanakkale Boğazı'nı tutmaya çalışırken Ermeniler Adana Kilikya bölgesinde Osmanlılara saldırıp ordusunu ikiye bölmeye çalıştı. Osmanlıların yollarını kesip kritik yollardaki telgraf hatlarına sürekli saldırdılar. Kahramanmaraş Zeytun da seferberlik emrine uymayıp orduya asker göndermeyip aksine silahlanıp dağlara çıktılar. Ve Osmanlı Devleti'nin düşmanlarıyla işbirliği yaparak devlete meydan okudular. Kafkasya'da da benzer durum yaşandı. İtilaf devletleri Osmanlı ordusunu yenebilmek için Osmanlı halklarının milliyetçi duygularını canlı tutmaya çalışıp isyan etmeye teşvik ediyorlardı. İş öyle bir noktaya geldi ki isyana katılmak istemeyen Ermeniler bile hedef olup birer birer katledildiler. Taşnak Komitesi Anadolu Ermenileri adına Rusya ile anlaştı. Bu anlaşmaya bağlı olarak Osmanlı ordusunda silah altına alınan Ermeniler Rus tarafına geçtiler ve küçük çeteler halinde örgütlenip Osmanlı ordusuna karşı Rus ordusunun ileri ucunda görev aldılar. Yaptıkları katliam öyle bir noktaya geldi ki katliamların en yoğun yaşandığı yer olan Van'da Müslümanların %2'si öldü. Bütün bu yaşananlardan sonra 27 Mayıs 1915'te çıkarılan geçici kanunla Talat Paşa'nın kayıtlarına göre 924.158 kişi Suriye'ye zorunlu göç ettirildi. Tehcir 17 bölgede yapıldı. Olay çıkmayan yerlerde tehcir yasası çıkarılmadı.
13 Eylül 1915'te Osmanlı Meclisi'nden geçen Geçici Müsadere ve Kamulaştırma Kanunu ile birlikte Emvali Metruka, yani terk edilmiş mallar olarak tanımlanan araziler, çiftlik hayvanları ve evler dahil olmak üzere Ermenilere ait tüm mallara Osmanlı yönetimi tarafından el konuldu. Sonuç olarak Osmanlı Devleti'nin ayakta kalmaya çalıştığı anda bu kadar ihanetin karşısında Osmanlı hükümeti bir çare bulamamıştır. İçerideki güvenlik zaafını değerlendirip pıtrak gibi her yerde silahlı eylem yapanlara karşı zorunlu göç yasasını çıkarttı. Bu yasa tabii ki de çok sağlıklı bir yasa değildi. Ama zaman da normal bir zaman değildi. Düşmanla işbirliği yapılmıştı. Zorla göç ettirilen takriben 56.610 Ermeni iskan bölgesine ulaşamadı. 5000 Ermeni Erzurum-Erzincan yolunda, 5000'den fazla Ermeni Dersim bölgesinde, 2000 Ermeni Mardin yolunda öldürüldü. Tifo, dizanteri gibi hastalıklardan 25-30 bin arasında Ermeni öldü. Diğerleri kayıptı. Yurt dışına kaçtıkları tahmin ediliyor. İddialara göre yok 1 milyon, yok 1,5 milyon Ermeni öldürüldü deniyor. O zaman hiç Ermeni kalmaması gerekiyordu. Zaten bu iddialar tamamen batılı kaynaklara ait. Osmanlı kayıtlarına ise isim isim kayıt altına almıştır. Bu vicdanları yaralayan kanun ne kadar insani olmasa da soykırım için çıkarılmamıştır ve olay yaşanmayan yerlerde bu tehcir yasası uygulanmamıştır. Sağlıcakla kalın.